Ücret üzerine yapılmış, yapılacak olmasını da doğru bir tercih olarak görüyorum. Birazcık da şu maarif modeli efendim işte şeriat, İslam filan <laughs> konularında Cumhuriyete sahip çıksalar daha da memnun olacağım ama şimdilik ekonomi konusunda ve mitingler konusunda doğru bir çizgide gittiğini düşün, düşünüyorum efendim. Buyursunlar sevgili Yanardağ.
Peki, peki. Peki hocam. Şimdi e, yıllardır sanki millete parmak sallayan bir başkası. A K P'ye oy vermeyenleri tehdit eden, aşağılayan, hakaret eden bir başkası. Hemen hemen haftada bir insanları tehdit etmeyi giderek bir alışkanlık haline getiren ve toplumun bir bölümünü sindirmeyi amaçlayan sanki bir başkası. Son on on iki yıldır Türkiye, özellikle Ergenekon davaları, balyoz, askeri casusluk gibi bu davaların başladığı dönemden itibaren Türkiye sürekli bu parmağın sallandığı, insanların tehdit edildiği, rencide edildiği, aşağılanmaya çalışıldığı, cumhuriyetçi olmanın, Atatürkçü olmanın bile hakaret gibi kullanılmaya çalışıldığı bir dönemi sanki yaşamadık. Şimdi <laughs> tam tersine diyor ki biz durduğumuz yerden duruyoruz. Yer, durduğumuz yerde duruyoruz. Muhalefet ise bizim durduğumuz yere, yani hoşgörüye, yani birleştirici dile, yani kucaklaştırıcı <laughs> siyasete gelsin diyor. El insaf ya.
Ya yapmayın Allah aşkına.
Yani ama asıl niyet ne hocam?
Yapmayın. Yapmayın.
Asıl niyet şu. Arkadaşlar orada ses de vardı. Bir de ses hazırlar bana söylerlerse hemen oraya gireriz. Burada bir hususun üzerine basa basa ifade etmek istiyorum diyor Sayın Erdoğan. Bizim siyasette yumuşama, muhataplarımızın ifadesiyle normalleşme çabamız aslında muhalefeti normalleştirme çabasıdır.
<laughs>
Aslında muhalefeti normalleştirme çabasıdır. Muhalefeti terbiye etmeye çalışıyorlar yani. Siz miting falan yapmayın diyor. Görüştükten iki gün sonra bize söylemediğinizi bırakmadınız diyor. Sıkılı yumrukları açacak olan muhalefettir. Allah Allah. Ya orada burada saldıran, dövülen, hatta öldürülen başkasıymış gibi ya. Basılan, bakın bugüne kadar basılan sergiler, basılan piknikler, basılan restoranlar, yollarda hakarete uğrayan,
Kılıçlar
kıyafetinden, giyiminden, kıyafetinden dolayı Yollarda hakarete ve saldırıya uğrayanlar sanki başkalarıymış gibi. Devam ediyorum.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu'na kim saldırdı Allah aşkına?
Evet.
Kılıçdaroğlu'na kim saldırdı ya?
Yani Kılıçdaroğlu'na saldıran, e, Çubuk'ta, Ankara'da Kılıçdaroğlu'na saldıran, muhalefete saldıran, İmamoğlu'nu, Ekrem İmamoğlu'nu Erzurum'da taşlayan bir başkasıymış gibi davranıyor. Devam ediyor. Dilini, söylemini, siyaset tarzını düzeltecek olan da muhalefettir, iyi mi? Vay Sayın Özgür Özel yani bunu dikkat etmelidir bence diline hakikaten yani. Sayın Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Gökhan Günaydın, diğer parti sözcüleri Deniz Yücel filan. Aman yani dilinizi bir gözden geçirin bence. Hangi kelimeleri kullanıyorsunuz? Yani düzeltmeniz gerekiyormuş sizin. Yani mutlaka düzeltmeniz gerekiyormuş. Yani yumuşaması gereken, normalleşmesi gereken muhalefettir diyor. Buyurun bir de sesini duyalım.
Bizim siyasette yumuşama, muhataplarımızın ifadesiyle normalleşme çabamız aslında muhalefeti normalleştirme çabasıdır. Yani yumuşaması gereken, normalleşmesi gereken muhalefettir.
Bu kadar. Muhalefeti normalleştirmek, yumuşatmak istiyorlar. Vallahi yumuşak bir muhalefeti, yani memlekete değil kendisine bile hayrı olmayacak bir muhalefettir. A K P'nin istediği böyle bir şeydir değerli seyirciler. O bakımdan muhalefet kavgayı, dövüşü filan, hani e, gerginliği, saldırganlığı filan kastetmiyoruz hiçbir biçimde.
Evet, ben
Bir diyalog da olabilir. Hiç itirazımız yok. Diyalog olmalıdır siyasette. Ama muhalefet etkili bir çabayla Türkiye'yi bir an önce erken seçime götürmelidir. Niyet bellidir. Dört yıl daha kredi istiyorlar. Milletten alamadıkları krediyi muhalefet partilerinden bekliyorlar. Buyurun hocam.
evet ben e, yani dayanamadım. E, diyecektim ki bana izin verirseniz ben birkaç tane yumuşak <laughs> yumuşak yumuşak muhalefet e, e, örneği vermek istiyorum.
Buyurun.
Bir defa iki bin on dört e, Cumhurbaşkanlığı seçimiyle başlayalım. Yahu dönemin başbakanı her ne gerekçeyle olursa olsun, hangi e, kurumdan evet ve onay almış olursa olsun, bu Y S K bile olsa, dönemin başbakanı yani belediye meclis üyeliği gibi e, siyasetteki etkisi son derece sınırlı ve yerel olan kişilerin bile görevlerinden istifa etmeleri gerektiği bir düzende, yani belediye meclisi üyesi bile aday olmak için görevinden istifa edecek ama başbakan istifa.
Hocam muhtar olmak için, muhtar olmak için eğer Eğer Tapu Kadastro Müdürlüğü'nde memursanız ayrılıyorsunuz. Cumhurbaşkanı olmak için başbakanlıktan ayrılmadı.
Evet.
Aday olduğu için halde.
Evet. Yani evet. Bakın herkes herkes ekmek için ekmelettim filan üzerine.